Kulübümüzün uzun bir dönem Süper Lig'i domine ettiği gerçeğini, taraftarına tabiri caizse başarıyı alışkanlık haline getirdiği özlenen o günlere yeniden dönmesini, özellikle zedelenen kurumsal kimliğini yeniden inşası hususunda sırayla teknik ekip, sportif direktör gibi bel kemiği kadrolarımızı yenileyerek bir vizyon ışığının ilk tohumlarını yönetim olarak atmayı başardık. Bizler yönetim olarak üzerimize düşeni olması gerektiği gibi atmaya devam ederken şu hususların altını çizmek istiyorum. 1966 yılında Rıfat Gönen Beyefendi'nin temellerini attığı şiarını şan ve şereften, vizyonumuzu tertemiz mazisinden alan Kayserispor'umuz için bugün 59 yıl önce atılan bu temelleri birlikte güçlendirme günüdür. Şehrimizin ortak paydada toplayan tek gücüdür. Bugün Kayserispor'un mazisine yakışır şekilde ulu bir çınar olarak dimdik ayakta kalmasını istiyorsak, öncelikle şehrimizin her dinamiğinin bizleri sımsıkı sarması, Kayserispor'un her kesimini temsil ettiği büyük bir coşkuyla haykırarak yeniden hatırlatma günüdür. Bu vesileyle her zaman bir telefon uzağımızda olan şehrimizin büyüklerini burada söylemeden geçemeyeceğim. Kayserispor'un bu birlik ve beraberliği son günlerde anlaşılıyor. Dışarıda rahatsızlık yaratmış. Biz bu birlik ve beraberliği bozmadan ilerleyeceğiz. Kayserispor bu şehrin en büyük markası. Şehrin lokomotifi diyorsak bu kenetlenmeyi devam ettirmeliyiz. Son günlerde yakından izlediğimiz ve asaletimizden sustuğumuz bazı olaylar dün akşamki açıklamalarla tahammül edilemez seviyeye ulaşmıştır. Buradan açıkça söylüyorum. Kayserispor Konyaspor maçında hem oyun olarak hem de skor anlamında Kayserispor bileğinin hakkıyla anasının ak sütü gibi 3 puanı kazanmıştır. Kimse Kayserispor'un sinir uçlarıyla oynamasın. Kayserispor şanlı şerefli tarihinde olduğu gibi bugün de aynı şekilde tertemiz yoluna devam etmektedir. Büyük lokmadır, yutamazsınız.
Kendilerine haksızlık yapıldığını düşünenler Kayserispor'un bundan önceki maçlarını izlemelerini tavsiye ediyorum. Buna da geçen yıl oynanan Konyaspor Kayserispor maçıyla başlayabilirler. Sözlerimi daha fazla uzatmadan net ifadelerle yeniden Kayserispor'umuzun taraftarlarına seslenmek istiyorum. Bu birlikteliğimizi, beraberliğimizi devam ettirdiğimiz sürece bize hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Yeter ki birlikte olalım. Bizi, takımımızı desteklemeye devam edin. Güzel günlerin daha önce de söylediğim gibi bizi beklediğini biliyoruz. Bu forma bu şehrin bayrağıdır. Bayrak da düşmez.